Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, alemlerin, kainatın, zerrelerin, kürrelerin, bizlerin, bütün mahlukatın yaratıcısı, nimet vericisi, programlayıcısı, lütfedip ihsan edicisi Yüce Rabbimize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun güzel Resulüne de sonsuz derecede salat ve selamlar arz ediyoruz. Cenab-ı Hak mübarek ruhlarına vasıl eylesin. Şu mübarek günde salat ve selamlarımız inşallah eksik olmasın, dillerimizde bulunsun muhterem kardeşlerim ki Cenab-ı Hak şefaatlerine de o güzel sultanımızın nail buyursun muhterem müminler. İnsan ne güzel, Allah'ın yarattığı güzel bir kul. Allah'ı seven, Resulünü seven, dostlarını seven. Allah sevgi versin bizlere kardeşlerim. Evet, Allah'ı sevmek, Resulünü sevmek, Allah dostlarını sevmek, müminleri sevmek ne kadar güzel değil mi? Mümin, müminin kardeşi olduğuna göre kardeşini sevecek, Allah için sevecek. Tabii ki bütün bunlar nereden gelir? Allah'ı sevmekten gelir. Allah'ı çok severse insan Resulünü sever. Sonra müminleri sever. Bizi Allah'a götürecek ibadetleri sever. Namazı, niyazı, orucu sever. Kardeşlerim, müminlerin namazdan uzak olmaması gerekiyor. Namaz, Allah'a sevginin en bariz işaretidir. Beş vakit. İnsan üç öğün yemek yer. Hani Cenab-ı Hak ayetinde Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu külü min tayyibati ma razaknakum. Ey iman edenler, Allah'ın size vermiş olduğu nimetlerden, temiz niyetlerden, nimetlerden, helal nimetlerden, haram olmayan nimetlerden yiyin için diyor Cenab-ı Hak, değil mi? Ama veşkuru lillah. Allah'a şükretmeyi de ihmal etmeyin. İşte bu su, Allah'ın verdiği nimet. <clears throat> Kardeşlerim, olmadığını düşünsek Cenab-ı Hak esirgesin. Allah kimseyi susuz koymasın, uykusuz da koymasın bakın. Değil mi? Allah'a şükretmek gerekiyor. Veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. İn kuntum iyyahu ta'budun. Eğer sadece Allah'a ibadet ediyorsanız ki öyle olması lazım, onu mabud olarak tanıyorsunuz, o halde Allah'a şükretmeyi ihmal etmeyin. Kardeşlerim, namazı sonraya bırakıyor. Daha yarın, yarın, yarın. Şair ne güzel demiş değil mi? Şair ne kadar güzel söylemiş. Ey kul, ey kul, etme dünya nazı, sen de kıl namazını, yarın kılarım diyenin, yarın kılarım diyenin dün kıldık namazını demiş.
Ya Rabbim muhafaza eylesin. Allah bizlere bunun şuurunu versin. Gençler, yavrularımız, nesillerimiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yedi yaşına gelince namaza başlatın diyor. Emredin, kıldırın diyor. Artık on yaşından sonra devamlı kılması lazım diyor yavrularınızın. Eğitim değil mi kardeşlerim? Yetiştirmek çok önemli bunlar. Evet, insan demek ki Allah'ı sevecek, Resulünü sevecek, Allah'ı zikretmeyi sevecek, Resulüne salat selam gönderecek ve onun yolunda gidecek ki Allah sevecek. Demiyor mu Rabbimiz? Habibim de ki onlara, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah Resulüne uymadan mümkün değil. Sünnetine ittiba etmeden mümkün değil kardeşler. Değil mi?